Arkadaşlar merhaba. Bugün sizle bu oyunu oynayacağız. Başta şunu kapatalım.
Ben derdim.
Sıfır. Arkadaşlar başlıyoruz. Şu an ne diyor bu? Haydi bir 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 benim o onlarla alakam yok. Deno'yu çağırıyoruz. Bekleyin şuraya gidelim bir. Basak ne oluyor acaba? Dur bir. La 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 la. Arkadaşlar basıyorum ama bir şey olmuyor.
Hayır yapacağız.
Hayır bu hiç güzel değil Deno. Ben bu, ben bu par ben ilk başta geçeceğim. Dur bir şu küçük pencereden geçmek imkansız diyorlar la. Ben şimdi ilk baştan başlayacağım sizin için. İlk başta bakın. Arkadaşlar niye başlamıyor? Galiba böyle yapmam lazım. Arkadaşlar bozuldu oyun. Arkadaşlar durun düzeltip. Arkadaşlar durun düzeltip geliyorum. Bu Arkadaşlar düzeldi.
Oyun mu bozuldu?
Düzel bozulmuştu. Şimdi buradan ilk başta delikten başlıyoruz. Şurada burada da da da. Hemen atladık.
Ay bu oyun bozulmuş.
Dero o seri geçilmiyor. Şurayı hemen bas. Öl. Abi bu kadar kolay ya. Bu kadar kolay. Kim yapamıyor ki bunları? Siz böyle mi yapıyorsunuz?
Vallahi ben bu ev Ben bunu seçiyorum.
Dördüncü seviye. Ben burayı arkadaşlar oyun ismini sonra vereceğim.
O, o, olmuyor.
Ben vermiştim galiba. Three the <laughs> yok unuttum.
Hayır.
Arkadaşlar durun.
İ,
Ben onu da biliyorum. Çok kolay. Abartıyor.
ki bu. Hmm. Neden ev veriyorsun?
Arkadaşlar bu deno çok. Arkadaşlar ben şuradan Arkadaşlar ben böyle kaldım. Arkadaşlar düştüm. Aferin bana. Burada bir de öl anlamışsınızdır. Ölünce bir tane seviye atlıyorsunuz. Ben hile biliyorum. Bismillah, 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 bismillah diye atlarsanız bismillah. Bu üstüne çıkabilirseniz daha rahat oluyor. Öyle bir şey biliyorum. Keşke hızlıca da yapabilseydik ya. Çok rahat olurdu. Ha, style gücü yallah. Tabii ki ateşli bana gücü.
Ateşli bara gücü. Ateşli bara gücü. Oha canım bir. Ateşli bara gücü. Tabii ki ölürüz lan. Çünkü biz ölme kralıyız. <laughs> Çok kolay. Bire bas. O öldürme gelsin. Piu piu. <laughs>
Ben bu oyundan çıkacağım.
Ben o kardeşim girmeyecek. Arkadaşlar bu bu iyi bilmiyor oyunu. Bir de ben burada hiç kimse hiç kimse buralara bakmayı hiç düşünmüyor bak. Şuradan Yallahi Bismillahirrahmanirrahim. Uf, yanlış yere geldik. Bakın şuradan gidelim. Gidelim size göstereceğim şuradan. Şuradan aşağı inelim. Yok diğer tarafta, diğer taraf.
Güzel bir evi buldum.
Arkadaşlar bu kardeşim benim video çektiğim zaman beni Aa, Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım kurtar beni, Allah'ım kurtar beni. Oraya yetişemiyoruz, değemiyoruz. Çok kolay bir yol var. Durun bir arkadaşlar, çok kolay bir yol var. Öyle reset. Abi reset yapılmıyor bu oyunda. Çünkü ben bunu hiç denemedim. Arkadaşlar bakın her zaman düşüyorum ya. Ben oraya... Durun bir ben bakacağım. Ben bu sefer bakacağım. Şurada şöyle. Şöyle Bismillah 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 diye bağırıyoruz. Bismillah. Bakın izleyin. Bismillah. Yes bro.
My, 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 no.
Yes boy. O bibi. En sevmediğim. O bi. Cool me.
My, my,
He ben anladım. Niye bu ilk başta şöyle zıplatmıyorsun? Kaç bu niye zıplatmıyor? Arkadaşlar birisi keşke düğmeye bassa. Arkadaşlar bak herkes böyle yapıyor. Ha işte bu.
Şunu alayım. Kapaması. Şunu alsam. Aa, bu güzel oldu. Şunu alsam. Oo. Şunu alayım. Dur. Da. Şunu alayım. Oo. I'm fine. I'm fine. Ma.
Arkadaşlar bu aynı oyunu mu? Ha sevmediğim ya. Arkadaşlar bu ne ya? Bak ben bu oyunu hiç bilmiyorum. Heh şuradan. Başla bakayım. Başla. Başla.
Ay.
Burada.
Ay, bir
Nerede? Şuradan mı? Şöyle mi? Ne? Yanım arkadaşlar. Arkadaşlar bu ne biçim oyun ya? Durun bir şöyle. Görmediğimiz şeyi biz nasıl yapabiliriz ki? Ya yine mi düştük arkadaşlar?
Assalamu alaikum.
Arkadaşlar bu ne? Abi nasıl gideceksin? He? Yuh, çapraza gidiyor.
O da beni tanımadım.
Fark etti.
O da beni tanımadım. Alırdım. Benim ismim oldu ya. Sonra.
Hay. Ben burada kaybedeceğim bence. Arkadaşlar bu bölümü geçebiliriz. Geçemeyeceğiz sanki. Aa, burada. Arkadaşlar. Eh. Eh. Arkadaşlar şuradan şuraya.
Koy. Burada bir arkadaşlar tam şurada bir şey var. Sonra buraya.
Nasıl gelmiş? Ulan.
Niye merdiven yok? Hayır, merdiven var.
Baksana. Kapıyı aç.
Fark ettim.
Görüşürüz.
Arkadaşlar ya çok zor.
Adamları kapıya kap. Ama uçmak çok eğlenceli. Ama uçmak çok eğlenceli. Ama uçmak çok iyi. Ama uçmak çok eğlenceli. Ama uçmak çok iyi. Hmm.
Arkadaşlar bu niye çok zor? Ya ben çok sessizim ya. O fark eten var mı?
Tekne gidiyor.
Diyorum böyle. <laughs> Arkadaşlar.
Gidiyor.
Öleceğim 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 arkadaşım çekil ya. Arkadaşlar bakın. Takipçim yok fazla. Ya arkadaşlar bakın şuradan şurada bir merdiven, dur bir kontrol edelim. Şuradan hemen şuradan şöyle zıpladığımızda bir merdiven var.
Hayır.
Onu gösteriyor.
Allah.
Tamam deneyelim deneyelim. İnşallah artık olur ya bakın. Şöyle. Sonra buradan böyle. Sonra buradan şöyle. Sonra buradan şöyle.
Bu benim evim olur.
Ya zıplayamadım ya.
Bunlar benim evim olsun.
Hemen köşede ama. Bunu da fark edelim. Burada.
Orada uçamıyor.
Ya arkadaşlar yandan kaçtı. Arkadaşlar keşke görülseydi ya. Hemen burada görülseydi. iki saniyede geçmiştim. Vallahi. Parkur prosu değil baba. Arkadaşlar benim kafa ağrıdı. Vallahi hakikaten kafa ağrıyor. Arkadaşlar bak. Buraya çıkabiliyorum. Burası da dahil. Ya şurada yanıyorum ya da şurada. Çok mantıksız. Tam sona geliyorsunuz ya diyorsunuz. Hiç güzel olur mu? Bradado.
Ben bu ev.
Aa, sonunda arkadaşlar. Ne?
Ne bekliyor?
Kaykay vardı burada.
Yok senin yapacağın.
Ne gerek var? Şurada bir şey var. Kaykay lazım ama bize. Arkadaşlar bu ne?
Ay ben tavuğunu da çok seviyorum.
Arkadaşlar durun bir. Arkadaşlar ben bir şey bakıyorum, zıpla. Arkadaşlar biz buraya nasıl geçeceğiz? Hmm, şöyle mi acaba? Arkadaşlar ya olmuyor ya. Arkadaşlar büyük kafa. Bunu deneyeceğim. Abi öldüreceğiz. Bekle bekle. Ha dur bir şöyle deneyeceğim. Uy. Uy. Uy.
Arkadaşlar beraber ne oynuyoruz?
Kaç ben bunu geçerim. Arkadaşlar ben korku oyunlardan korkarım.
Arkadaşlar duydum sesinde değişik bir bir şey oluyor.
Arkadaşlar bu da video çekmeye çalışıyor. Bu video çekmeyi bilmiyor gerçekten. Arkadaşlar dur ben hemen geliyorum. Arkadaşlar geldim ama bu sefer oyun bozuk.
Sonra beni bekle.
Arkadaşlar oyun bozuk oyun. Arkadaşlar öldüm. Öl, öldürürse öldürse bir şey yarar mı? Hiç reset yok.
Aa.
Arkadaşlar dur bu. Ya öleceğim öleceğim. Arkadaşlar neyse bugünlük bu kadar olsun, görüşürüz. Arkadaşlar dur off olsun. Arkadaşlar uy, dur bir arkadaşlar. Arkadaşlar bugün görüşürüz. Görüşürüz dedik. Ve bay bay. Arkadaşlar, arkadaşlar oyunu bozuldu. Oyunu bozuldu. Oyunu bozuldu. Heh tamam düzeldi arkadaşlar. Bence devam edelim. Bak arkadaşlar geri gitmiyor. Tamam arkadaşlar.
Merdivenin yanında.
Yeter.
İyi.
Arkadaşlar. Bugünlük görüşürüz. Bye bye.